Herkese selamlar. 416 notlarıyla ve sevgili Ömer abimle yine karşınızdayız. Hoş geldin Ömer abi, günaydın.
Merhaba, hoş bulduk. Günaydın.
Valla bu 416 notları sadece Karagümrük maçı üzerinden olmayacak. Sparta Prag, Antalyaspor ve Karagümrük üçlemesinin ardından Beşiktaş maçı öncesi Ömer abinin önermelerini dinleyeceğiz. Aynı zamanda önce küçük bir Karagümrük maçı değerlendirmesi alalım Ömer abiden.
Şimdi 3 maç sonunda bir kupa alabilecek konumdaydı Okan Buruk. Ben çifte şampiyonluk bekliyordum bu sezon. Ben şampiyonluğa hala inanıyorum ve bu inancım da artarak sürüyor. Ama Okan Buruk kendi ayağını sıkarak iki kupayı birden alma şansını aynen geçen sene olduğu gibi hem de Ali Sami Yen'de bir İstanbul takımına yenilerek yine kaybetti. Ona çok üzülüyorum bir. İkincisi Galatasaray'ın ideal dediğimiz kadrosunun dışındaki oyuncuların bu kadar kötü olmasına anlam veremiyorum. Oliveira hariç. Oliveira sakatlıktan döndü, ameliyat geçirdi. İşte sezonu kapattı denen bir oyuncu işte oynuyor. Ama onun dışında kalanların hiçbir mazereti yok. Onları hazırlayan teknik heyetin hiçbir mazereti yok. Şunu çok net söyleyebilirim. Benim bir önermem vardı. Babel'in ilk 11 oynadığı hiçbir maçta Galatasaray favori değildir diye. Bunu başka takımlar için de yapıyorum. Ama bu sefer onu çiftledim. Zaha ve Tete'nin ilk 11 başladığı hiçbir maçın, bak amatör takımla oynasa Galatasaray favori değildir artık. Bu kadar.
Yani ama şöyle bir şey söylüyordun. Zaha'nın 11'de başlaması lazım. Zaha sonradan girerek katkı sağlayamaz.
Evet işte
Şimdi oynayamaz noktasına geldin herhalde Galatasaray'da.
Tete ile başlarsa o kritik bir şey. Yani Zaha ile ilk 11'de yine başlanabilir diye böyle hafif bir umudum var. Ama Tete ile Zaha olduğu zaman Galatasaray hiçbir maçın favorisi değildir. Ha kazanabilir. Bu favori olmamak kazanmamayı gerektirmiyor. Ama Galatasaray Zaha ve Tete ile başladığı hiçbir maçın favorisi değildir. Bir de Kaan Ayhan sakat. Kaan Ayhan'ın sakatlığı oyununa o kadar yansıyor ki bir adım daha atsa Marcos'un şutunu engelleyecek. Kızamıyorum da sakat insan yani bütün şeyini harcasa da fiziken yetişemeyebiliyor. Burada şey var zannediyorum. Okan Buruk'un kafasında Mendes hariç Karagümrük forvetlerinin yavaş oyuncular olmasının rolü var. Yani Sanchez'i başlatmamasında onu görüyorum ya da Barış'ı sağ bekte başlatmamasında. Bunları Kaan sakat haliyle, Nelson o ağır haliyle yakalar diye düşündü. Öyle olmadığını ilk golde gördük. İkinci gol zaten söylemeye gerek yok yani. O golde topu kaptırırsan çok çok güzel bir gol.
Güzel bir gol ama. Çok güzel bir gol. Yani maçı seyretmeye değdirecek gollerden bir tanesi. Gol olacaksa böyle olsun.
Evet.
Vuruş ustası gerisi falan.
Evet.
Evet.
Evet. Şeyi de eklemeliyim. Benim umduğumun ya da beklediğimin çok üzerinde Galatasaray taraftarı vardı. İşte şeyde hafta içi, ondan sonra geç saat diyelim 20.45'te oynanan bir maçta 30 bine yakın taraftar vardı.
Açık kanal.
Gayet iyiydi taraftar. Ama takım taraftarın o beklentisine cevap verecek coşkuda ve şeyde değildi. Oyun kalitesi de değildi. İki şey yazdım sabah, 416 notları çok keyifsiz anımdaydı yani.
Evet, belliydi.
5 maddede bıraktım. İlk defa oluyor galiba. Belki 4 mü 5 mi onu bile hatırlamıyorum. Şota Arveladze'nin teknik direktör olduğu, Feghouli'nin takımın en iyisi olduğu bir futbol ekibine Galatasaray kendi evinde elenmez. Ya Feghouli sahanın yıldızıydı. 3 sene önce işte çok kebap yiyor. Ondan sonra göbeklendi. Obeziteye gidiyor dediğimiz Feghouli dün maestro gibi takımını yönetti ve sahanın en iyisiydi. Muhteşem bir futbol oynadı. Dedim, yani bilmesem Feghouli'yi, yaşını, işte Galatasaray geçmişini, Galatasaray'daki fiziki durumunu hemen gidin bunu alın Torreira'nın yanına koyun diye dereceğim bir oyun oynadı. Müthiş oynadı Feghouli.
Abi ama bunun sebebi Galatasaray'ın orta sahada neredeyse hiç baskı yapmaması, yapamaması Feghouli'nin hep bomboş topu almasını ve rahatça kullanmasını sağladı. Galatasaray'ın temposu çok düşük ve yavaş oynuyor.
İşte Kaan'ı futbol dedim ona.
Evet. Yani bu
Kaan'ı futbol oynuyor. Biraz abartar. Bazı şeyler göze batsın diye abartarak söylenir.
evet.
Galatasaray maçın %60'ını Nelson Abdülkerim paslaşmalarıyla geçirdi. Geri sahada vır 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 pas yapıyorlar. Ya hiçbir sonuçta çıkmıyor. Yani çok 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 kötüydü Galatasaray Kön hariç. Kön'e hiçbir şey diyemem.
Vallahi, bence bu sezonun transferi o. Ta sezon başından başlayarak Şu 3 maçlık performansıyla bütün arkadaşların önüne geçti. Neden? Çünkü Almanya'dan antrenmanlı geldi. Şimdi Galatasaraylı oyuncuların bazılarının üstüne çok yük bindiğini görüyoruz tabii. İşte Barış Alper gibi, Kerem Aktürkoğlu gibi 43-45 maç oynamışlar bunlar milli maçlarla. Ama daha hala milli maçlar var. Elenmeseydi Türkiye Kupası vardı ve hala 11 tane lig maçı var. Fizik kalite meselesini çözmek işi de teknik direktörlerin işi. Ancak Tete ve Zaha oynamaz önermenin yanına yeni şeyler de eklemek zorundasınız tahmin ediyorum. Ya da Okan Buruk halletmek zorunda. Sosyal medya <laughs> paylaşımlarında gördüm ki yani geçen sene takımı şampiyon yapan, Boey'in satılmasında çok önemli bir rol oynayan, Şampiyonlar Ligi'nde gruptan devam etmeyi başaran, yaklaşık 60-70 milyon euro ve bir şampiyonluk kazandıran Okan Buruk'un kredisi ve taraftarlara <laughs> verdiği güven duygusu sıfırlanmış. Bu Fenerbahçe'de rastlanan bir durumdu. Şampiyon olsa bile Okan Buruk'la devam etmeyen insanlar gördüm. Devam edilmemeli diyen insanlar gördüm.
Yok, öyle bir şey söyleyemez hiçbir Galatasaraylı.
Gördüm abi.
Yani hakşinas hiçbir Galatasaraylı bunu söyleyemez. Söyleyenlerin çok tepkisel davrandığını düşünüyorum. Okan Buruk bunu hak etmiyor. Ama benim gördüğüm şu: Galatasaray son 11 maçı 14 oyuncuyla oynayacak.
Evet.
Bazı maçlarda tahmin ediyorum Galatasaray 5 oyuncu bile değiştirmeyecek Okan Buruk. Yani 3'te bırakacak oyuncu değişikliğini. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü o alacağı iki kişi, o 3 kişinin dışında alacağı iki kişi Galatasaray'a fayda sağlamayacak. Diğerlerinin fiziki durumu ne kadar yorgun olursa, ne kadar düşmüş olursa olsun sonradan girecek iki kişinin fayda sağlamayacağını düşünüyorum.
Valla ben Okan Buruk'un bu işi ciddiye almadığına da inanmıyorum. Bütün hamlelerini de yaptı. İkinci yarının hemen başından başlayarak Mertens'i, Kerem Demirbay'ı, Vinicius'u, Torreira'yı ve Davinson Sanchez'i aldı. Yani belki bazılarını yapmakta geç kaldı. Belki bazıları gereksizdi bilinmez ama bu turu atlamayı da istediğini gördük. İstemesine rağmen başarılı olamadı. Bunun birinci sebeplerinden bir tanesi konsantrasyon. İkincisi, yani konsantrasyonun kötü olmasının sebeplerinden biri fiziksel kalitedeki düşüş ve yorgunluk diye değerlendiriyorum. İkincisi de gerçekten Türkiye Kupası'na odaklanmadıklarını da düşünüyorum. Üçüncüsü çok iyi savunma yapan, Galatasaray baskı yapmadığı için rahat rahat yapan bir pas yapan bir takımın da avantajını oldu bu durum. Şimdi hafta sonunda Beşiktaş'la oynanacak hayati bir maç var ve nedendir bilmiyorum Beşiktaşlar da Galatasaray'a karşı bayağı bir öfkeli ve bilenmiş vaziyette bekliyorlar. Tabii Beşiktaş yöneticisi demişti çok net.
Vardar, Mete Vardar. Sezon sonuna kadar bizim amacımız Galatasaray ve Fenerbahçe'yi yenmek. Çünkü biz büyüğüz. Hedeflerimiz bunlar. Kupayı da almak istiyoruz demişti. Onlar yüksek konsantrasyonla bekliyorlar. Arada 20 küsur puan fark olmasına rağmen doğal olarak bu oyunun da yetmeyeceği konusunda herkes hemfikir. Sen Okan Buruk'un yerinde olsaydın Beşiktaş maçına nasıl bir 11 ile başlardın?
Antalya maçındaki 11 ile başlardım.
İdeal 11. Herkesin aşağı yukarı yerinde oynadığı.
Evet. Yani bir tek işte orada Barış Alper, ben hep ileride olsun istiyorum ama takımın orta sahası ve savunması o kadar kötü olunca Barış Alper de Santrfor'da hiçbir şey yapamadı. Sonra zaten kanada attı Barış Alper'i. Yani o kadro üzerinde işte belki bir değişiklikle başlaması lazım Galatasaray'ın.
Nelson çok öne çıkıyor stoperler arasında bu ara. Sanki o biraz daha formda gibi. Ben Sanchez'i dinlendirdiğine göre Sanchez'le başlar dedim. Bardakçı'yla mı başlamalı, Nelson'la mı başlamalı savunmanın merkezinde?
Bence Bardakçı ile başlamalı. Hiç tartışmasız.
Şimdi sağ beke
Yani Sanchez Bardakçı başlamalı.
Barış Alper'i koydun. Sol bekte Köhn oynuyor ama Galatasaray'ın en kırılgan noktası da orta sahası. Torreira'nın yanında kimi oynatırsın böyle bir müsabakada?
Şimdi Köhn dedim ama dün o çok çok kötülerin arasında en az kötü Kerem Demirbay'dı. Yani Sergio olmaz, Oliveira olmaz. Berkan dünkü maçın yükünü kolay kolay atlatmış olamaz bana göre. Çünkü Berkan da Galatasaray'a geldiğinden beri en kötü maçlarından birini oynadı. Bence yine Torreira şey yapacak.
Kerem Demir.
Kerem Demirbay yapacak, evet.
Mertens sol tarafta Aktürkoğlu, sağ tarafta ya merkezde santrafor Icardi, sağ öne bir adam koyman lazım. <laughs>
Tete'yi koymayacağına eminim.
Eleştirmek kolay da.
Zaha'yı belki sağda mı başlatır Kerem'i, yani Kerem'i sağa koyup Zaha'yı mı sola koyar bilemiyorum.
Senin makalende mi vardı? Kerem'in çabuk oynamak uğruna fantazi paslarının takıma zarar verebildiğini zaman zaman sen mi yazdın?
Yani herkesin söylediği bir şey olabilir. Dünkü gol de oradan geldi zaten. Çok rahat bir pozisyonda arkadaşıyla tekrar paslaşmasını mümkün gördüğüm durumda tuttu, rakibin ayağına top verdi.
Genç oyuncuların
Bir de çok kötü, şunu da söyleyeyim.
Çok kötü duran top kullanıyor Galatasaray tekrar. Yani biliyorum ki bak şunu söyleyebilirim. Florya'da ben idman seyretmiyorum. Ama son 2 haftadır Galatasaray'ın idmanda duran top çalışmadığına eminim.
Evet. Ki iyi oyun çıkmayan organizasyonlarda tek şans duran top organizasyonlarını başarıyla yapabilmek. Tek şans da değil de önemli bir fırsat ve çok duran top fırsatı yakalayan Galatasaray'ın duran topları bu kadar kötü kullanması da gerçekten kayda değer. Bir tek
Yani ilk devrede 3 tane uzaktan frikik atıldı. Üçü de kaleci Emre'nin idmanda kaleci antrenörünün atmayacağı yumuşaklıkta havadan gelen toplar. Ya idmanda kaleci antrenörü öyle top atmaz kalecisine.
Yani bir de işte galiba bir tek Davinson Sanchez'in skor 2-0 iken kafayla vuramadığı güzel bir orta var. Başka Galatasaray'ın yarattığı duran top organizasyonlarından tehlike hatırlamıyorum ben düne dair. Belki yanlış hatırlıyorumdur.
Kornerleri hep rakip vurdu. Ya da Emre yakaladı.
Evet.
Bir de Emre'ye şut atmadılar ya.
Ya Emre herkesin ömründen bir 15 dakika aldı gitti ya çocuk. <laughs> Her out atışı 45 saniyede kullanılmaz gibi abi. 45-30
Bak şimdi hakemler şunu yapıyor. Onu biliyorum. Ama dün yine misafirlerim vardı Mardin'den. İbrahim Hatipoğlu'nun kale arkasındaki locasından seyrettim. Çok teşekkür ediyorum kendisine. 1905 İsiyat locasında seyrettim. Yandan da görebiliyorsun benim asıl maç seyrettiğim yerden. Hakemler ilk başlarda şey gösterirler kaleciye.
hadi.
Tolerans gösterirler ve arkalarını dönerler. Şimdi geldi 3-4 pozisyonda ceza sahasına kadar geldi Arda kardeşler. Emre'yi uyardı. Emre de ha dedi. Böyle şey yani. Ha, tamam sen anladın diye. Arda kardeşler o durumda kaleci, hakem tekniği olarak sen kaleciye yüzün bakarak geri geri koşarsın. Orta sahaya doğru. Topa yakın olmak için. Top çünkü ileri vurulacak. Arda kardeşler yanımda da bizim Beşir Zeyneloğlu'nun antrenörü Mardin'den. Çok sevdim onu da. Şey vardı. Erhan Kalkan Hoca vardı. Ona dedim ki bak her pozisyonda arkasını dönerek gidiyor. Emre de o sırada vaktini bol bol çalıyor.
<laughs>
Eğer sen gidip kaleciye konuştuysan artık gözüne bakarak geri geri gidersin. Arkana döndüğün zaman sen tamam ben söyledim ama sen idare et. Sen yine bildiğin gibi yap demektir. Arda kardeşler çok kötü bir hakem. Dün öyle fahiş hatası diyemem. Başka maçlarda olduğu gibi yani fahiş hata yaptı demem ama hakem tekniği olarak berbat. Bir şey daha söyleyeyim. 13. dakika hemen tribüne bak, şeye baktım, skorboard'a baktım. Galatasaray atak yapıyor. Hakeme çarpıp Galatasaraylı oyuncunun önüne düşüyor. Devam ettirmesi lazım. Hava atışı yalnızca Galatasaraylı oynadı. Hakeme çarptı, Karagümrüklü'ye gitti. O zaman durdurulup hava atışı yapılır. Orada Galatasaray gol pozisyonuna girdi diye onu kesti. Çok kötü bir hakem.
Abi bırak hakem hatası, kural hatası olsa bu kararı yine bu kararı verirdi. Bile bile verirdi. Hakem Galatasaray gol pası verdi. İşte bir bu eksikti dedirtmemek için. Sen haklısın kuralın yorumu konusunda. Anladın mı demek istediğimi? Kural hatası işlediğini, yani maçın iptal edileceğini bilse bile o hatanın sonlanmasına izin vermezdi.
Biliyorum.
Çok baskı var hakemlerin üzerinde. Senin de söylediğin gibi. Vay işte Galatasaray'a gol pası verdirdi dedirtmezdi. Yerine doğru al kardeşim yani. Bir oyunu oku. Bu adam nereye yapar bu pası? Büyük bir talihsizlik oldu.
Galatasaray'ın tek kurtuluşu var bu hakemden. Fantazi biraz biliyorum. Erce kardeşleri alıp 5. kaleci yapsınlar da bir daha Galatasaray maçına gelmesin. O kadar kötü bir hakem.
Yani bu kadar düşük tempolu bir oyunda da hata yapmaması normal maçın kaderini etki eden. Birkaç tane de hata yaptı önemli ama iki takım aleyhine de hatalar yaptı. Dediğin gibi çok formsuzlar, onların da zihinsel desteğe ihtiyacı var. Baksana abi, Okan Buruk'u ligin bitimine 11 hafta kala ya sezon sonunda Okan Buruk'la olmaz yani. Çok hesap gördüm. Kuzenim dahil. Çok günlük yaşıyoruz. Çok tepkisel yaşıyoruz senin dediğin gibi. Ve Okan Buruk'un da ancak İsmail Kartal kadar kredisi var. Şampiyonluk kazandırmış olmasına rağmen, bir dünya para kazandırmış olmasına rağmen çok acayip. Ben çok şaşırıyorum buna yani. Çok sosyolojik açıdan değerlendirilmesi gereken bir dönüşüm yaşıyoruz.
Maalesef öyle. Futbol çok, demin de söyledim, çok güncel bir oyun. İnsanlar anlık bakıyorlar. Ben öyle bakmıyorum. Galatasaray yönetiminde öyle bakmadığını biliyorum. Ama bir kısmı da işte Okan Buruk hata yapsa da onu gagalayalım diyen insanlar topluluğu.
<laughs> Beşiktaş maçının skorunun tabii ki Galatasaray'ın kazanmasını istersin de ne olursa moralin çok bozulmaz.
Yani mağlubiyet ümidini bitirir mi mesela?
Yani
Daha bu maçta ümit.
hayır, bitirmez. Niye bitirsin? Ben şunu söylüyorum. Galatasaray şu anda pratik olarak hukuken değil 5 puan önde. Galatasaray bir mağlubiyet hakkı var. Onu biliyorum. Bir de ikili avarajı yakalarsa beraberlik hakkı var.
Evet.
Onun için yani peş peşe gelen kötü oyunlar beni üzer sadece. Skor çok fazla üzmez.
Evet. Yani bir
Galatasaray'ın iyi oynamasını bekliyorum.
Galatasaray
Giden bu aşağı doğru giden eğilimin yukarı dönmesini bekliyorum Beşiktaş maçında.
sağ bek o yer dönecek mi acaba? Takıma katılacak mı? Bu hafta Hakim Ziyech'i başlatma ihtimali olabilir mi?
Bilmem.
Ve Icardi'nin oynamama sebebi dinlendirilme mi?
Muhtemelen Icardi'nin hiçbir sıkıntısı yok. Icardi'nin oynamaması Beşiktaş maçında dinlendirilmesidir. Kadroda da yoktu galiba. Yedeklere bakmadım ben.
Biz tribünden bol bol çekimden gördük. Muslera ile ikisi tribünün en ön sırasında oturuyorlardı. Sohbet ediyorlardı. Icardi, Muslera.
İyi sohbet etsinler. Onlara falan benim hiç takıldığım yok. Edecek tabii futbolcu. Maç seyrederken ne yapacak ki?
Tabii ki çek. Hayır. Bol bol gördük. İkisi birlikte oturuyordu anlamında söyledim sana. Yoksa.
Anladım. Benim arkamda kamera vardı ama hiç dönüp bakmadım. Şey vardı, ekran vardı.
Hatta gülecek. Evet. Ama çok önemli iki oyuncu olduğu her maç ortaya çıkıyor. Galatasaray'ın santraforu yok. Ben Vinicius'un bazı maçları çözebileceğini düşünüyordum ama o da bundan çok uzak. Tabii
Şimdi bir Brezilyalı kötü olabilir.
şeydeki nizami golü verilseydi başka bir psikoloji de olabilirdi. Antalyaspor maçındaki gol bence nizami yani herkesle tartışabilirim rahatlıkla. Ama işte korkudan
Gol canım o. Uydurdu orada hakem.
golcülerin ivme kazanmaları için gol atmaları lazım. Çocuk gol atamadığı <laughs> için daha henüz önemli bir maçta. Ben
Ama Galatasaray tarihinin en kötü iki Brezilyalısı olabilir eğer sezon sonuna kadar bu izlenimi değiştirmezlerse.
hangileri? Tete ve Tete miydi?
Tete ile Vinicius.
Evet. Yani
Conceição vardı bir ara. İşte yok Real Madrid oyuncusu falan dediler. Dedi ki bu nasıl Brezilyalı?
Real Madrid oyuncusuydu ama. Şimdi sistem içinde oynayabiliyorlar da <laughs> böyle kaotik düzenlerde sahip oldukları becerinin hiçbirini kullanamaz hale geliyorlar.
Evet.
Çünkü biz şapkadan tavşan çıkarmalarını bekliyoruz da Tete'den de beklenir yani. O düğün bayram et.
Ya orada iki tane bomboş pozisyondasın. Kopenhag maçında attığın golün çok daha basit pozisyonlar geldi iki kere ayağına, dağlara, taşlara.
E,
Bir ara ümitlenmiştim işte dışarıdan hoca getirdi, özel çalışıyor falan diye ama dünkü oyununu gördükten sonra Tete yok artık benim için.
Şimdi çok konu var ama ben o konuların hiçbirine girmek istemiyorum. Oyunun içinde kalalım. Atışmalar, Cumhuriyet Savcılıklarına suç duyurusunda bulunmalar, yeni transferler, seçim, Florya, Kemerburgaz, bunları divan kurulu geçtikten sonra seninle konuşmak isterim. Ancak tüm bizi şu ana kadar izleyen herkesten ricam, hiç kimse rakip camialara hakaret etmesin. Yani tüm tarihlerini birkaç olay ve birkaç kişi üzerinden yargılamasın. Gerçekten çok kötü noktaya gidiyoruz. Ben hayatımda ilk defa korkuyorum insanların başına bir şeyler gelecek diye. Kim haklı meselesi değil.
Yani
Ben korkuyorum.
bu kaçınılmaz bir durum. Ben de şunu söyleyeyim. Sırça köşkte oturuyorsan başkasının evine taş atma derler insana. Taş atmayın. Taş atarsanız kafanıza başka şey atarlar.
Camdan evde oturuyorsan başkasının evini taşlamayacaksın.
Evet.
Ama ya birisi fedakarlık yapsın artık. Bu küçülmek demek değildir. Ben ne yalan söyleyeyim, bu haftaki derbide mesela 2500 olan polis sayısının 3500'e çıkmasının sebeplerinin de bu olduğunu düşünüyorum. Bütün hayatı etkiliyor bu. Ve çocuklar ağlamaya başladı. Birbirlerini kızdırırlarken o başkanların kullandığı dili kullanmaya başladılar. Bir durun. Ya bu gerçekten çok eğlenceli. Ömer abinin bu çocuksu heyecanını görüyorsunuz. Her maç öncesinde ritüelleri var. Maça gidiyor, eğleniyor, kızıyor, önermeler getiriyor. Biraz şanslı bir adam. Çok güçlü bir camianın taraftarı. Ama eğlenmek için yapıyor bunun. Galatasaray'ın kaybetmesi onun için hayatın sonu değil. Galatasaray onun hayatının rengi ne olursa olsun, 5. olsa 8. olsa bu coşku, bu heyecan değişmez.
Evet.
Anlatmaya çalıştığım şey bu. Ya
Katılıyorum.
Fenerbahçeli dostlarım divan kurulunda yaptığın toplantıdan sonra sana sitem ettiler mi? Sen çünkü Fenerbahçeli dostların da var. Onu merak ediyorum. Sosyal hayatını etkiliyor mu bu çıkışların? Çünkü
Kesinlikle etkilemiyor. Bak çok garip bir şekilde şimdi benim bir nitelemem var, işte bunlar belirli bir seviyedir diye aşağıdan yukarı. Benim arkadaşlarım onun dışında.
Tabii canım. <laughs> Ondan hiç şüphem yok. Üstelik sosyal hayatında dilinin biraz daha keskin olduğunu da biliyorum.
Bak ben atmıyorum da benim başka arkadaşlarım benim divanda yaptığım konuşmaları Tarsus Amerikan Koleji sınıf grubuna atıyor. Orada işte Fenerbahçeliler çocukken bizden fazlaydı. Bu saklanacak bir şey değil. Hepsi işte Ömer yine işte onu yapmış, bunu yapmış. Tarsus'ta bilmem 13-14 yaşındayken yaptığı iğnelemeleri yapmış diye konuşuyoruz biz. Hiç kimse alınmıyor benim söylediklerimden.
<laughs> Evet.
Benim çünkü
Abi
içimin ne olduğunu bilen insanlar onlar.
sen taraftarsın.
Hata da yapabilirsin. Kötü dil de kullanabilirsin. Çok az alanı etkiler ama kulüp başkanlarının bu dilden vazgeçmeye mahkumiyeti var. Onlar taraftar gibi davranamaz. Diplomasi denen bir şey vardır. Neyse ya, uzatmayalım tartışmayı. Korkuyorum. Galatasaraylı yöneticiler de bundan endişe duyduklarını, insanların zarar göreceğinden korkacaklarını söylüyorlardı da aynı dile geldiler. Üzüldüm, ne yalan söyleyeyim. İtiraf ediyorum.
Ya bir kulüp senin hakkında bir haftada 11 açıklama yaparsa sen de bir cümle söylersin.
Anlıyorum.
Yani Galatasaray taraf başkanına da o kadar, yani ben aynı seviye hayatta koymam Dursun Bey başkalarıyla.
Üzüldüm, üzüldüm. Üzüldüm ve hatta korkuyorum da yani. Bu da benim görüşüm.
Kork.
İyi ki varsın. Beşiktaş maçından sonraki yayında buluşmak üzere.
Herkese sevgilerimi sunuyorum. Sana da sevgilerimi ayrıca sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum Hakan'cığım.
Başlık nedir abi?
Geçen sefer habı bana ders olsun dedik galibiyetten sonra, onu kullanmadın. Al işte bunu, habı bana ders olsun de.
<laughs>
Altına da Okan Buruk de. Bay Okan Buruk de.
Tamam abicim. <laughs>
<laughs>
Hoşça kal.